Herkese merhaba. Tüm katılımcılara katıldıkları için çok teşekkür etmek istiyoruz. Tüm panelistlere de. Bu arada panele katılmak isteyip de katılamayan, katılmak istemeyen veya bu arzu içerisinde olup da katılamayan tüm OHAL'de hak ihlalleri yaşamış, KHK'lı ek listelerinde isimleri olan tüm kişilere de buradan selam olsun demek istiyoruz. OHAL gerçekten çok can yakıcıydı. 15 Temmuz 2016 darbe girişimi sonrasında 20 Temmuz 2016'da ulusal güvenliği hedef alan tehditlere karşı koyabilme gerekçesiyle ilan edilen olağanüstü hal aslında başlangıçta 3 ay süreliğine diye ilan edilmişti. Fakat daha sonradan 7 kez daha uzatıldı ve kapsamı terör örgütleriyle mücadeleyi de içerecek şekilde genişletildi bildiğiniz gibi. İlan edilmesinin ardından geçen 2 seneden sonra aslında görünürde 18 Temmuz 2018'de sona erdi. Aslında sona ermediğini hepimiz biliyoruz. Bitmeyen bir OHAL durumu yaşamaktayız. Ancak 25 Temmuz 2018'de kabul edilen yeni bir yasa, OHAL KHK'larındaki düzenlemeleri hatırlatacak şekilde terör örgütleri ya da milli güvenliğe tehdit oluşturan diğer gruplarla irtibatı olduğu düşünülen kamu çalışanlarının doğrudan ihraç edilmelerini 3 yıllık bir süreyle daha mümkün kılar hale geldi. OHAL süresince KHK, yani kanun hükmünde kararname çıkarma olağanüstü yetkisine sahip olan siyasal iktidar aslında parlamenter sistemi devre dışı bırakacak ve yargı bağımsızlığını ortadan kaldıracak her türlü değişikliğin önünü açtı. Böylelikle anayasa ve Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmelerle korunan birçok temel hak ve özgürlükler hukukun askıya alınması ile yok edilmeye çalışılmıştı. 2 yıllık OHAL uygulaması sonunda gelinen noktada ciddi hak ihlalleri yüz binlerce kişiyi birincil mağdur, milyonları aşan kişiyi ikincil mağdur ve toplumda Yaratmış olduğu ağır sosyoekonomik, sosyokültürel hasar bakımından da içten dışa doğru bir sarmal şeklinde tüm toplumsal katmanları etkileyerek tüm yurttaşları da aslında üçüncü mağdur durumuna getirmiştir. Bütün bunların sonucunda siyasi iktidar tarafından kalıcı hale getirilen bir OHAL rejimi yaratılmıştır. OHAL rejimi ülkeyi birinci ve ikinci mağdurlar açısından tam anlamıyla bir kapalı ve veya açık bir cezaevine dönüştürmüştür. OHAL boyunca 150 binden fazla kişinin gözaltına alındığı, soruşturması ya da davası devam eden tutuklu sayısının Temmuz 2016'da 26 binin üzerindeyken bu sayının Mart 2018'de 70 binin üzerine çıktığı tahmin edilmektedir. OHAL döneminde gözaltı ve veya tutukluluk yaşayanlardan elde edilen veriler gözaltında ve veya cezaevlerinde kötü muamele ve sistematik işkence yapıldığını göstermektedir. Haklarında somut delillere ya da sorumlu oldukları iddia edilen suçlara ilişkin herhangi bir açıklamaya bile yer verilmeden, terör örgütlerine veya Milli Güvenlik Kurulu'nca devletin milli güvenliğine karşı faaliyette bulunduğuna karar verilen yapı, oluşum veya gruplara üyeliği, mensubiyeti veya iltisakı yahut bunlarla irtibatı olan ve sayılı listede yer alan kişiler kamu görevinden başka hiçbir işleme gerek kalmaksızın çıkarılmıştır. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Hepimiz bunları okuduk. KHK o ekli listelerde veya resmi gazetede hep bu şekilde gerekçe gösterilmeden, hatta iltisak, irtibatlı, iltisaklı olmak kelimelerini, terimlerini, kavramlarını bu şekilde duymuş olduk. KHK ekli listelerde isimlerini gören, yani kamudan ihraç edilen 130 bin civarında, hani tam belki sayı vermek açısından 129.612 kamu emekçisinin olduğunu, 2 yıllık OHAL sonrasında olduğunu biliyoruz. Ancak OHAL'in sona ermesinden yalnızca 10 gün önce, yani 8 Temmuz 2018'de 18.632 kamu emekçisinin son OHAL KHK'sı ile ihraç edilmiş olduğunu ve bu sayının 1 Eylül 2016'dan beri kitlesel düzeydeki en büyük kamu görevinden ihraç olarak kayıtlara geçmiş olduğunu bir kez daha hatırlatmak gerekiyor. Yani OHAL kaldırılmadan 10 gün öncesinde 20 bine yakın kişi KHK'lı listelerde yer almıştır.
Ayrıca hükümet binlerce dernek, vakıf, sendika ve sivil toplum örgütünü kapatmış ve gösterilere yasaklar getirmiştir. İfade özgürlüğü üzerindeki baskılarda çok ciddi artışlar yaşanmıştır. En az 203 medya organı kapatılmış ve 150'den fazla gazeteci ve medya çalışanı tutuklanmıştır. FETÖ, PDY ile irtibatı ya da iltisakı veya üyeliği olduğu düşünülen kamu görevlilerinin süratle tasfiye edilmesini gerekçe gösteren hükümet, darbe girişiminden kısa bir süre sonra ihraçların kapsamını genişleterek DHKPC, PKK, KCK gibi diğer yasaklı örgütler olarak kabul ettiği bu örgütler ile bağlantısı olduğundan şüphe edilenleri de hedef almıştır. OHAL KHK'ları ömür boyu kamuda çalışma yasağı getirilen kişiler toplumda hükümet tarafından terörist olarak damgalanmıştır. KHK'ların uygulanış ve OHAL yargılamalarının yürütülüş biçimine bakıldığında temel hukuk doktrini olarak kabul edilen ve suç kesinleşmediği sürece kimsenin hükümlü sıfatıyla değerlendirilemeyeceğini ifade eden masumiyet karinesinin tümüyle ihlal edilmiş olduğu OHAL KHK mağdurlarının kendi masumiyetlerini ispat etmek zorunda bırakılmış oldukları açıkça görülmektedir. Hatta oluşturulan baskı ortamında suçlu olduklarını kabul etmeyenlerin birçoğunun suçunu veya suçluluğunu gizlemek, inkar etmek veya örgütsel tavır veya davranış sergilemekle itham edilerek daha şiddetli baskı ve muamelelere maruz bırakıldıklarına dair çok sayıda veri bulunmaktadır. Ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanunun hamile, yeni doğum yapmış veya bebekli kadınlar hakkındaki hükümlerinin OHAL süresince ve sonrasında terör örgütüne üye oldukları iddiası ile OHAL mağduru kadınlara uygulanmamış, böylece hem kadınların hem de masum bebeklerin veya çocukların hukuki ve insani haklarının ihlal edilmesinden bile imtina edilmemiştir. Ayrıca birincil mağdurların aileleri, akrabaları veya sosyal çevreleri de iltisak gerekçe gösterilerek toplu suçlanma ve toplu cezalandırma uygulamalarına maruz bırakılmışlardır. OHAL'de KHK'lar ile işlerinden edilip hiçbir soruşturmaya tabi tutulmayan ve veya belirli bir süre gözaltı Tutukluluk yaşadıktan sonra denetimli veya denetimsiz olarak serbest bırakılan veya beraat takipsizlik kararı almış olan mağdurlar, hukuk ve iş güvencelerinin ellerinden alınmış olmasının yanı sıra lisans iptalleri, SGK kodlamaları, güvenlik soruşturmaları, mülakat, özel sektör işverenlerini taciz, tehdit ve bunun gibi yöntemler ile çalışma yasakları uygulamaları, pasaport iptalleri nedeniyle yurt dışına çıkma yasakları ve üzerlerine yapıştırılan damgalamalar nedeniyle tam bir sivil ölüm, sosyal güvencesizlik ve açlığa mahkumiyet ile karşı karşıya bırakılmışlardır. Birçoğunun aile üyeleri ve akrabaları da işe alımlarda güvenlik soruşturması, mülakat, gizli talimat gibi uygulamalar sonucunda aileleriyle birlikte toplu suç ve toplu cezalandırmaya maruz kalmışlardır. Baskıcı, kutuplaştırıcı, ötekileştirici ve dışlayıcı OHAL, KHK süreci, mağdurların aile, akraba, komşu ve yakın çevre ilişkilerine de belirgin bir şekilde zarar vermiş. Bu nedenle mağdur ailelerin birçoğu bulundukları yerlerden taşınmak zorunda kalmıştır. Mağdur ailelerde ciddi huzursuzluk, ayrılık ve boşanma oranlarında belirgin artış gözlenmiştir. Ayrıca tutukluların önemli bir kısmı yakınlarının ikamet ettikleri yerlerden oldukça uzak cezaevi evinde tutulduklarından ailelerin onları ziyaret edebilmeleri için bir hayli yol kat etmeleri gerekliliği ortaya çıkmıştır. Bu durum ciddi geçim sıkıntısı yaşayan ailelere ilave maddi külfetler getirmenin yanı sıra çok sayıda trafik kazası veya kaza atlatma olaylarına da neden olmuştur. OHAL KHK nedeniyle ağır hak ihlallerine uğrayanların ve yakınlarının birçoğunun maruz kaldıkları işkence, kötü muamele, ağır ithamlar, mağduriyetler ve travmalar karşısında dayanma, hayata tutunma ve hayatta kalma güç ve dirençleri kalmamış, bu nedenle çok sayıda mağdur ve yakınları yaşamlarına son vermiştir. Bir kısmı bu süreçte hastalanmış veya yeniden nükseden, ağırlaşan hastalıkları nedeniyle çok büyük sıkıntılar yaşamıştır. OHAL uygulamaları cadı avına dönüşmüş, bu durum Orta Çağ Avrupa'sındaki Engizisyon mahkemeleri ile Nazi dönemi Almanya'sında Yahudilere, azınlıklara ve dezavantajlı gruplara uygulanan yasaları ve nefret suçu tanımına girebilecek muamele, uygulama ve cezalandırmaları hatırlatmaktadır.
KHK ekli listelerde, yani ihraç olan kişiler kendilerine çok uzun bir süre idari olarak, yargı olarak başvurabilecekleri bir mecra ne yazık ki bulamamışlardır. Görevlerinden ihraç edilen kamu çalışanlarının ihlal edilen haklarına hukuki yollardan yeniden kavuşabilmeleri için uzunca bir süre başvurabilecekleri hiçbir yasal yola erişim bulunmaması ve ülke içinde ve uluslararası düzeydeki Avrupa Konseyi'nin anayasal konulardaki danışma organı olarak kabul edilen Venedik Komisyonu, OHAL İnceleme Komisyonu'nun kurulmasını önermiştir. Hem ülke içerisinde hem uluslararası düzeyde yapılan ciddi baskılar sonucunda OHAL KHK'ları aracılığı ile alınan kararların gözden geçirilmesi için Ocak 2017'de Olağanüstü Hal İşlemleri İnceleme Komisyonu'nun kurulması için bir OHAL KHK'sı çıkartılmıştır. Komisyonun çalışma usulleri ve esasları aynı zamanda komisyonu da kuran 685 sayılı kanun hükmünde kararname ile düzenlenmiş ve Şubat 2018'de 7075 sayılı kanunun bir parçası olarak kanunlaştırılmıştır. Haklarında ömür boyu kamudan yasaklılık gibi ağır sonuçlar doğuran bir işleme maruz bırakılan OHAL KHK mağdurlarının başvurmak mecburiyetinde kaldıkları komisyonun kendileri hakkında yürüttüğü işlemlerin hiçbirine müdahil edilmemeleri, haklarında yapılan işleme esas olan dosyalarına erişim imkanı tanınmaması, dosyaların içeriklerini görmeden ve haklarındaki suçlamaları hiç bilmeden savunma yapmak zorunda bırakılmaları, komisyonun gerçek anlamda bir kurumsal bağımsızlığının olmaması, değerlendirmede hukuki objektif kriterlerden ziyade siyasi iktidarca belirlenen kriterlerin kullanılması, oldukça uzun süren inceleme süreci ve ihraçları onayan kararlarda atıfta bulunan delillerin zayıflığı da dahil olmak üzere çok sayıda etken komisyonun ihraçlara karşı etkin bir başvuru yolu olmadığını göstermekte. Hatta tam aksine OHAL KHK mağdurlarının mağduriyetlerini uzatmakta ve sorunlarının çözümünü geciktirmektedir. Sonuç olarak OHAL toplum üzerinde geri dönüşü mümkün olmayan sosyal, ekonomik, siyasal, kültürel, psikolojik, fiziksel, ruhsal ve varoluşsal bir yıkıma neden olmuştur.
OHAL'de hak ihlallerine uğrayanlara ve yakınlarına yapılan hukuksuz uygulamalar konusunda toplumun büyük bir kısmı sessiz ve duyarsız kalmış, hatta bu uygulamaları kabullenen ve onaylayan bir tavır sergilemiştir. Yanı başında olup biteni görmezden gelme, ses çıkarmama, bir tür ölü taklidi yapma hali, ohal rejiminin yaratmış olduğu baskı, korku, sindirme, sansür, otosansür politikalarının sorgulanmadan gündelik hayatı tamamen ele geçirmesi midir? Yoksa derinlerde canlılığını hala koruyan bir devinim mevcut mudur diye umutla sözlerimi tamamlamak istiyorum. Süre kısıtlılığı nedeniyle İbrahim Özden Kaboğlu hocamıza sözü vermek istiyorum. Bildiğiniz gibi İbrahim Özden Kaboğlu hocamız Türkiye'de anayasa hukuku denilince ismi ilk akla gelen kişilerden bir tanesi. İnsan hakları ile de ilgilenen bir kişi. Kendisi de 686 sayılı kanun hükmünde kararname ek listelerinde ismi yazıldı. Bildiğiniz gibi Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili. Ben kendisine sözü bırakmadan önce derinlerde canlılığını halen koruyan küçük bir kıpırtı da olsa bir hukuk kıpırdanışı var mı diyorum hocam ve çok teşekkür ediyorum katılımınız için.